Erişkinler Engellilik Değerlendirmesi Hakkında Yönetmelik.
yirmi Şubat iki bin on dokuz Çarşamba Resmi Gazete Sayı, otuz bin altı yüz doksan iki Yönetmelik Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'ndan, Erişkinler İçin Engellilik Değerlendirmesi Hakkında Yönetmelik birinci Bölüm Amaç, Kapsam, Dayanak ve Tanımlar Amaç Madde bir, bir, Bu yönetmeliğin amacı, erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporu ile erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporunun alınışı, geçerliliği, değerlendirilmesi ve bu raporu verebilecek yetkili sağlık kurum ve kuruluşlarının tespiti ile ilgili usul ve esasları belirlemek, engellilerle ilgili derecelendirmelere, sınıflandırmalara ve tanımlamalara gereksinim duyulan alanlarda ortak bir uygulama geliştirmek ve uluslararası sınıflandırma ve ölçütlerin kullanımının yaygınlaştırılmasını sağlamaktır. Kapsam madde iki, bir, bu yönetmelik, erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporu, erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporu ve bu raporları verebilecek yetkili sağlık kurum ve kuruluşlarını ve engellilerle ilgili sınıflandırma ve ölçütleri kapsar. iki. on sekiz yaşını doldurmamış bireylerin engellilik değerlendirilmesi bu yönetmelik kapsamında yer almaz. üç. otuz bir Mayıs iki bin altı tarihli ve beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na tabi sigortalılara bağlanacak sürekli iş göremezlik geliri, malüllük aylıkları ile ölüm sigortasından bağlanacak aylıklar, bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altı tarihli ve iki bin yirmi iki sayılı altmış beş yaşını doldurmuş muhtaç, güçsüz ve kimsesiz Türk vatandaşlarına aylık bağlanması hakkında kanuna göre verilecek fark aylığı miktarının belirlenmesine esas Sağlık Kurulu raporları hariç, için istenecek durum bildirir Sağlık Kurulu raporları bu yönetmelik kapsamında değerlendirilemez. Dayanak madde üç. bir. Bu yönetmelik, otuz bir Aralık bin dokuz yüz altmış tarihli ve yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu ve kimsesiz yaşlarına aylık bağlanması hakkında Kanunun sekizinci maddesi ve bir Temmuz iki bin beş tarihli ve beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Engelliler Hakkında Kanunun beşinci maddesine dayanılarak hazırlanmıştır. Tanımlar madde dört. bir. Bu yönetmelikte geçen, A. Balthazar formülü, bireyin engel oranı belirlenirken birden fazla engeli olanlar için kullanılan hesaplama şeklini, B. Engelli birey, fiziksel, zihinsel, ruhsal ve duyusal yetilerinde çeşitli düzeyde kayıplarından dolayı topluma diğer bireyler ile birlikte eşit koşullarda tam ve etkin katılımını kısıtlayan tutum ve çevre koşullarından etkilenen bireyi.
Y.
Engellilik durumu, bireyin doku, organ ve veya fonksiyon ve psikiyatri tanısı ve buna bağlı muhakeme yeteneği kaybından kaynaklı engelliliğini uluslararası yöntemleri temel alarak belirleyen derecelendirmeler, sınıflandırmalar ve tanımlamaları. C. Engellilik durum değerlendirmesi, engelliliğin tespiti amacı ile hastalık şiddeti, organ veya fonksiyon kaybını içeren değerlendirmeyi. D. Engellilik Sağlık Kurulu, ikinci ve üçüncü basamak sağlık kurum ve kuruluşlarında, erişkinlerin engellilik tespiti ile terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirimine yönelik başvuruları değerlendirerek karar vermeye yetkilendirilmiş ve Yönetim Kurulu raporu, Engellilik Sağlık Kurulu tarafından terör, Kaza ve yaralanmalar için düzenlenen raporu, F. Erişkinler için Sağlık Kurulu raporu, Engellilik Sağlık Kurulu tarafından hazırlanan kişilerin engel ve sağlık durumlarını belirten belgeyi, D. Hastalıkların uluslararası sınıflandırılması, Ö C D, kodu, hastalıkların sınıflandırması ve hastalık isimlerinin kesin kriterlere göre bir araya getirilmesinden oluşan uluslararası kategorik kodlama sistemini, R. Kısmı bağımlı engelli birey, doku, organ ve veya fonksiyon kaybı ve veya psikiyatri tanısına bağlı ölçeklerin yaşam aktivitelerini yardım alarak gerçekleştirebileceğine karar verilen bireyi. Ve kontrol muayenesi, kurumlarca ilgili mevzuat gereğince verilen hizmetin sürdürülmesini teminen bireyin fonksiyon kaybının yeniden değerlendirilmesi amacıyla istenen muayeneyi, E, Kurul, Engellilik Sağlık Kurulu'nu, E, Kurum, Erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporu ve erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporu talep eden kamu ve veya özel kurum ve kuruluşları, J, Müdürlük, İl Sağlık Müdürlüğü'nü, K, rapor, Sağlık Kurulunca hazırlanan, ek, birde yer alan erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporunu ve ek, dörtte yer alan erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporunu ve, sistem, engelliliğe dair verilerin girildiği, işlendiği ve depolandığı Sağlık Bakanlığı Sağlık Bilgi Sistemini, M, tam bağımlı engelli birey, engel durumuna göre engel oranı yüzde elli ve üzeri olduğu tespit edilenlerden doku, organ ve veya fonksiyon kaybı ve bağlantılı olarak muhakeme yeteneği değerlendirilmesine göre günlük yaşam aktivitelerini yardım almasına rağmen kendi başına gerçekleştiremediğine karar verilen bireyi
İfade eder. İkinci bölüm Engellilik Durum Değerlendirmesi, Engellilik Sağlık Kurulu'nun teşkili.
Çalışma usulü ve yetkilendirilmesi Engellilik Durum Değerlendirmesi madde beş, bir. Engelli bireylere ilişkin değerlendirme çalışmalarında, sınıflandırma sistemi olarak işlevsellik yeti yitimi ve sağlığın uluslararası sınıflandırması, üç, kullanılır. Kurulunun teşkili ve çalışma usulü madde altı, bir. Birden fazla uzmanlık dalını ilgilendiren engel durumlarının tespitinde kurul, kurul başkanı ve aşağıdaki branşlardaki uzman hekimler olmak üzere en az yedi daimi üyeden oluşur. A. İç hastalıkları uzmanı.
B. Göz hastalıkları uzmanı, C. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı, C. Genel cerrahi uzmanı, D. Nöroloji uzmanı, E. Ruh sağlığı ve hastalıkları.
Teklifi ve payı ile diğer branşlardan erişkinin hastalık durumuna göre kurula ilgili branş uzmanı davet edilebilir. Bu halde ilgili branş uzmanı geçici kurul üyesi olarak raporu imzalar. üç. Rapor vermeye yetkili sağlık kurum ve kuruluşlarında, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı bulunması halinde, bu uzmanın kurulda yer alması zorunludur. Bulunmaması durumunda varsa ortopedi ve travmatoloji uzmanı kurula katılır. dört. Hastanın teşhis ve tedavisinde bizzat görev almış hekim veya hekimler sağlık kuruluna katılır veya görüşünü kurula bildirir. beş. Tek bir uzmanlık dalını ilgilendiren engel durumlarının tespitinde, ilgili uzmanlık dalından üç uzman hekimin katılımıyla kurul oluşturulur.
altı. Kurul, başkan ve tüm üyelerinin katılımıyla toplanır. Kararlar oy çokluğu ile alınır.
Oyların eşit olması halinde kurul başkanının kullandığı oy yönünde karar alınmış sayılır. Erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporu ve erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporu için iki ayrı kurul karar defteri oluş. Karar defterine muhalefet şerhini gerekçeli olarak yazar ve imza atar. Karar defterine, kararın oy birliği veya oy çokluğu ile verildiği yazılır ve heyete katılan üyeler tarafından imzalanır. yedi. Kurulda görüşülen rapor, kurul üyelerince mutlaka ıslak ve veya elektronik imza ile imzalanır. İlgiliye verilecek veya kurumuna gönderilecek rapor nüshaları kurula katılan bütün üyeler tarafından muhalefet gerekçesi yazılmaksızın imzalanır. sekiz. Kurul Başkanı, ikinci basamak sağlık kurum ve kuruluşlarında başhekim veya başhekimin görevlendireceği uzman hekim, eğitim araştırma hastanelerinde, başhekim veya başhekimin görevlendirdiği eğitim sorumlusu, üniversite hastanelerinde ana bilim dalı başkanıdır. dokuz. Aynı dalda birden fazla uzman bulunması durumunda, uzmanlar belirli zaman aralıklarında kurulda görevlendirilir. Yetkili sağlık kurum ve kuruluşları madde belirtilenlemeye yetkili sağlık kurum ve kuruluşları ile hakem hastaneler Sağlık Bakanlığı'nca belirlenir ve bakanlığın internet sitesinde yayımlanır. iki. Yetkili olmayan sağlık kurum ve kuruluşları ile altıncı maddede belirtildiği şekilde sağlık kurulunu teşkil edemeyen sağlık kurum ve kuruluşlarının verdiği raporlar kurumlarca değerlendirmeye alınmaz. üçüncü bölüm Erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporu ve erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporunun düzenlenme usul ve esasları Erişkinler için Engellilik Sağlık Kurulu raporunun düzenleme usulü madde sekiz, bir. Engelli Sağlık Kurulu raporu düzenlenmesi için A, birey veya vasisi, başvuru dilekçesi ile rapor vermeye yetkili olan sağlık kuruluşuna başvurur. Değerlendirme için bireyin ve veya vasisinin sağlık beyanına uygun olarak ilgili poliklinikler belirlenerek süreç başlatılır.
B. Muayene formuna, poliklinik muayene tarihi ve kayıt numarası yazılır.
C. Engele ilişkin klinik bulgular, I C D kodları, radyolojik tetkikler, laboratuvar bilgileri, tanı, doku, organ ve veya fonksiyon kaybı ile engel oranı ek ikide yer alan muayene formuna uygun yazılır, imzalanır ve kaşelenir.
C. Raporun başvuru yapılan sağlık kuruluşunca düzenlenmesi esastır.
Sağlık kuruluşunda rapor düzenleyecek ilgili branş hekiminin bulunmaması veya gerekli tetkiklerin yapılamaması hallerinde ilgili hekim tarafından konsültasyon formu ile birlikte en yakın sağlık kuruluşundan konsültasyon ve tetkik hizmetleri alınarak muayene formu tamamlanır.
Tamamlanan muayene formları kurula sevk edilir.
D. Kurul, birey bizzat görerek bireyin engellilik durumunu bu yönetmelikte belirtilen esaslara göre belirler. E. Raporun ilgili kısmına bireyin engel grubu belirtilir.
Birden fazla engel grubu işaretlenebilir, bu kısım boş bırakılmaz.
F. Raporda yer alan bağımlılık değerlendirmesi alanına, yönetmelikte geçen, tam bağımlı engelli birey ifadesi, ilgili mevzuatın uygulanması açısından ağır engellilik durumunu ifade eder.
Bırakılamaz.
G. Rapor, sisteme kaydedilir. Sistemden rapor numarası alınmadan düzenlenen raporlar geçersiz rapor olarak kabul edilir. G. Rapor kurum müracaatlarında üç, bireysel müracaatlarda iki nüsha olarak düzenlenir.
Raporun bir nüshası bireye veya vasisine verilir. Kurum müracaatlarında raporun bir nüshası raporu isteyen kuruma bildirilir.
İhtiyaç halinde rapor nüshaları başhekimlik onayı ile çoğaltılır.
H. Bireyin engellilik durumu dikkate alınarak çalıştırılamayacağı işlerin niteliği rapora mutlaka yazılır. E. Bireylerden engellilik durumu sürekli olarak tekerlekli sandalye veya sedye kullanımını gerektirecek nitelikte olanlar ile sadece engelliliğine uygun hareket ettirici özel tertibatla taşıt kullanabilecek olanların durumu raporun açıklama kısmına yazılır. İ. Raporda bireyin son altı ay içinde çekilmiş fotoğrafının bulunması zorunludur.
J. Rapor başvuru tarihinden itibaren en geç otuz gün içinde tamamlanır.
Erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporunun düzenlenme usulü madde dokuz, bir, iş kazası ve veya meslek hastalığı dışındaki terör kaza yaralanma nedeniyle meydana gelen fonksiyon kayıplarında ek dörtte yer alan erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporu düzenlenir. iki. Erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporu, kurumlar tarafından resmi yazı ile terör kaza yaralanmaya ilişkin belgelerle birlikte yetkili sağlık kurum ve kuruluşundan talep edilir. Rapor düzenlenmesine ilişkin süreç bu yönetmeliğin sekizinci maddesine göre yürütülür. üç. Bu raporlar ek ikide yer alan rapora göre düzenlenir. Raporda var olan kronik hastalıklara ilişkin fonksiyon kayıpları belirtilmez. Erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporlarında tıbbi tedavi ve rehabilitasyon. Kurulu raporlarında tıbbi tedavi ve rehabilitasyon süreci süreli, tamamlandıktan sonra sürekli süreli rapor verilmek üzere fonksiyon kayıplarının değerlendirilmesi yapılır. Erişkinler için engellilik Sağlık Kurulu raporu ve erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporunun düzenleme esasları. Madde on. bir. Bireyin elde edeceği sosyal haklar, hizmetler veya kazanımlar raporlar dikkate alınarak ilgili kurumlarca ayrıca belirlenir. Raporlar, tek başına hakların verilmesi için dayanak teşkil etmez.
İlgili mevzuata göre diğer şartların da ayrıca sağlanması zorunludur.
iki. Engel durumunu belirleme, sınıflandırma, derecelendirme, belgeleme, uygulama ve diğer süreçlerde sözlü, yazılı, davranış ya da tutum olarak herhangi bir ayrımcılık yapılmaz ve altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu ile yirmi Ekim iki bin on altı tarihli ve yirmi dokuz bin sekiz yüz altmış üç sayılı resmi gazetede yayımlanan kişisel sağlık verilerinin işlenmesi ve mahremiyetinin sağlanması hakkında yönetmeliğe uygun hareket edilir. üç. Bireyin engel durumu, Sağlık Kurulunca ek ikide yer alan engel alanları kılavuzunda bulunan engel oranlarına göre yüzde, yüzde olarak belirlenerek raporun ilgili bölümünde belirtilir.
dört. Birden fazla hastalığı veya fonksiyon kaybı bulunanların engellilik durumu ek ikide yer alan engel alanları kılavuzu esas alınarak ek üçteki Balthazard yöntemi ile hesaplanır. altmış beş yaş ve üzeri bireylerin engellilik oranına Balthazard formülü ile yüzde on eklenerek engel oranı belirlenir. beş. Bireyin engellilik durumu, ek ikide hastalığın adı yer almasa bile, vücut sistemleri üzerinden fonksiyon kayıpları değerlendirilerek belirlenir. Dördüncü bölüm raporların geçerlilik süresi ve itiraz raporların geçerlilik süresi madde on bir, bir, rapor sürekli veya süreli olarak düzenlenir, raporda geçerlilik süresi mutlaka belirtilir. iki. Bireyin engel durumunun ilaç tedavisi, cerrahi tedavisi, bireyin engel durumunun sabit kalması veya artması söz konusu olan hastalıklar için sürekli rapor düzenlenir.
Düzenlenir.
dört. Yeni bir engel durumunun ortaya çıkması veya mevcut engellilik durumunda bir değişiklik meydana gelmesi halinde, bireyin talebi ve ilgili branş hekiminin sağlık kuruluna sevki uygun görmesi üzerine süre aranmaksızın engellilik durumu yeniden değerlendirilir ve yeni rapor düzenlenir. beş. Kurumların ilgili mevzuatları gereğince, gerekçesi belirtilerek yazılı kontrol muayenesi talebinde bulunulması durumunda sağlık kuruluşunca yeniden rapor düzenlenir. altı. Çocuklar için özel gereksinim raporu hakkında yönetmelik hükümleri çerçevesinde on sekiz yaşını doldurmaları sebebiyle raporları geçersiz hale gelenler, on sekiz yaşını doldurdukları tarihten itibaren üç ay içerisinde yeniden engellilik durumunun tespiti için başvuruda bulunur. Başvuruda bulunanlar için bu yönetmelik hükümleri çerçevesinde düzenlenecek engelli sağlık kurulu raporları, terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir sağlık kurulu raporları hariç ilgililerin on sekiz yaşını doldurdukları tarihten itibaren geçerli sayılır. yedi. Süreli olarak düzenlenen raporlarda, sürenin bitmesine altı aydan kısa bir süre kalması durumunda, engelli bireye talebi üzerine tekrar rapor verilebilir.
Raporlara itiraz.
Madde on iki, bir. Raporlara, engelli birey, vasisi veya raporu talep eden kurum tarafından müdürlüğe itiraz edilir. Bireysel rapor itirazları, ilgilisine teslim tarihinden itibaren otuz gün içerisinde yapılır.
Süresinde yapılmayan itirazlar değerlendirilmez. Kurum itirazları gerekçe belirtilerek yazılı olarak yapılır. Kurum itirazlarında süre aranmaz.
iki. Rapora itiraz edilmesi halinde birey, müdürlük tarafından yetkili en yakın farklı bir sağlık kuruluşuna ya da önceki raporu farklı sağlık kuruluşundan alınmış ise sürekli izleminin yapıldığı sağlık kuruluşuna gönderilir.
İtiraz edilen rapor ile itiraz üzerine verilen rapordaki kararlar aynı yönde ise rapor kesinleşir.
Farklı olmazın devam etmesi halinde, müdürlük tarafından en yakın hakem hastaneye yönlendirilir.
Hakem hastane tarafından verilen karar kesindir.
üç. İlk veya itiraza istinaden alınan ikinci rapor hakem hastaneden alınmış olsa dahi hakem hastane raporu olarak kabul edilmez. dört. Süreli sürekli verilen raporlar ile ilgili olarak kontrol muayeneleri dışında herhangi bir sebeple kurum tarafından yeni bir rapor istenmesi durumunda, ilgili kurumun gerekçeli yazısına istinaden müdürlük tarafından, birinci ve ikinci fıkralara göre işlem yürütülür.
beş. Hakem hastane kararı ile süresinde itiraz edilmeyerek kesinleşen rapor hakkında aynı gereksinim alanı ile ilgili yeni rapor başvurusu en erken altı ay sonra kabul edilir. altı. Terör, kaza ve yaralanma nedeniyle verilen, ilaç tedavisi, cerrahi tedavi ve veya rehabilitasyon ile engel oranının değişmeyeceği hakem hastane kararı ile kesinleşen sürekli ibareli raporlar için yeni rapor başvurusu kabul edilmez. beşinci Bölüm Diğer Hükümler Vergi indirimine esas raporlar Madde on üç, bir, yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu hükümlerine göre, engellilik indirimine esas olmak üzere düzenlenen raporlarda, raporu düzenleyen sağlık kurum ve kuruluşu tarafından işverenin bulunduğu yerdeki il vergi dairesi başkanlığına, vergi dairesi olmayan illerde ise il defterdarlığına gönderilen rapor esas alınır. Atıflar Madde on dört, bir, otuz Mart iki bin on üç tarihli ve yirmi sekiz bin altı yüz üç sayılı resmi gazetede yayımlanan özürlülük ölçütü, sınıflandırması ve özürlülere verilecek sağlık kurulu raporları hakkında yönetmelik ve ilgili mülga mevzuat hükümlerine erişkin açısından yapılan atıflar bu yönetmelik hükümlerine yapılmış sayılır. Kazanılmış haklar Madde on beş, bir, bu yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten önce on sekiz yaş üstü engelliler için düzenlenmiş sürekli ibareli sağlık kurulu raporlarıyla belirlenmiş olan tüm vücut fonksiyon kaybı oranları geçerli olup bu oranlara dayanılarak sağlanmış istihdam, eğitim, sosyal destek ve yardım hizmetlerinin sürdürülebilmesi bilmesi için süre rapor süresinin bitimine kadar kurumlarca rapor istenemez. Sağlık kurum ve kuruluşları tarafından dört bin yedi yüz altmış sayılı Özel Tüketim Vergisi Kanunu'nun yedinci maddesinin birinci fıkrasının iki numaralı bendinin uygulamasında, bir Ağustos iki bin iki tarihinden önce alınmış sağlık kurulu raporları ile süresinin bitmesine altı aydan az kalmış sağlık kurulu raporları hariç yeniden rapor düzenlenemez. iki. Ancak, bu yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten önce düzenlenen, a. Süreli engelli sağlık kurulu raporlarına ilişkin yeniden sağlık kurum ve kuruluşlarına sevk işlemleri uyarınca düzenlenecek raporlar. B. Engelli sağlık kurulu raporlarına ilişkin ilgililer veya kurumlarca yapılan itirazlar. C. Hakkında engelli sağlık kurulu raporu düzenlenen kişi, vasisi veya kurumlarca yapılan yeni rapor başvuruları, kontrol muayeneleri, bu yönetmelik hükümlerine göre sonuçlandırılır.
Elektronik imzalı veri paylaşımı.
Madde on altı, bir. Bu yönetmeliğe ilişkin sistem Sağlık Bakanlığı tarafından oluşturulur ve yürütülür. iki. Yetkili sağlık kurum ve kuruluşları tarafından düzenlenen raporlara ait kayıtlar sistemde tutulur. Birey veya vasisinin yazılı rızası alınarak raporlar sistem üzerinden, ilgili kamu kurumlarınca paylaşılır. Erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporunun ücreti. Madde on yedi, bir. Erişkinler için terör, kaza ve yaralanmaya bağlı durum bildirir Sağlık Kurulu raporunun ücreti ile bu durumların tespitine yönelik yapılan işlem bedelleri kurumlarca karşılanır.
Rapora itiraz edilmesi halinde rapor ücreti ile bu durumların tespitine yönelik yapılan işlem bedelleri itiraz eden kişi ise kişi tarafından, kurum ise kurum tarafından karşılanır. Yürürlükten kaldırılan yönetmelik madde on sekiz, bir, otuz Mart iki bin on üç tarihli ve yirmi sekiz bin altı yüz üç sayılı resmi gazetede yayımlanan, geçici madde bir, bu yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren rapor vermeye yetkili sağlık kurum ve kuruluşları raporların elektronik ortamda düzenlenmesine dair sistemlerini bir yıl içerisinde tamamlar. Elektronik imzalı veri paylaşım sisteminin gerçekleşmesini müteakiben kurumlara yazılı belge düzenleme işlemleri sonlandırılır.
Birden fazla hastalığı veya engeli bulunanların engel oranları.
Geçici madde iki, bir, raporların elektronik ortamda düzenlenmesine dair sistemlerin oluşturulmasına kadar geçen sürede, birden fazla hastalığı veya engeli bulunanların engel oranları ek ikide yer alan, alan kılavuzunda aksi belirtilmedikçe Balthazar formülü ile toplanarak kişinin engel oranı hesaplanır. iki. Balthazar formülü aşağıdaki şekilde uygulanır. A. Engel oranları ayrı ayrı tespit edilir.
B. Bu oranlar en yükseğinden başlanarak sıraya konulur.
C.
En yüksek oran,
Engellinin tüm vücut fonksiyonunun tamamını gösteren yüzde yüzden çıkarılır.
C. Bu çıkarmada kalan miktar, sırada ikinci gelen engel oranı ile çarpılır.
Çarpımın yüze bölünmesinden çıkan rakam en yüksek engel oranına eklenir. Böylece, birinci ve ikinci rahatsızlıkların engel oranı bulunmuş olur. D. Engel ikiden fazla ise birinci ve ikinci rahatsızlıkların engel oranı birinci sıraya ve üçüncü sıradaki engel oranı ise ikinci sıraya alınarak formül tekrarlanır. üç. Balthazar formülünün uygulanmasına ilişkin olarak ek üçte yer alan Balthazar hesaplama tablosu da kullanılabilir. Yürürlük madde on dokuz, bir, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı tarafından müştereken hazırlanan bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme madde yirmi, bir, bu yönetmelik hükümlerini Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı ve Sağlık Bakanı müştereken yürütür.